Sevgili kriptografi ailesi, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çevremde birçok kişinin BioNTech aşısı olduğunu ve sağlık durumu hakkında endişeli olduklarını gördüm. Ben de bu videomuzu korona aşısı üzerine yapmaya karar verdim. Ne kadar beni kripto sektöründe içerik üreticisi olarak tanıyor olsanız da ben 15 yıllık sağlık sektöründe olan ve 4 üniversite mezunu ve hala sağlık sektöründe hizmet veren biriyim. O sebeple nacizane dilimizin döndüğü kadar size bilgi vermek istedim sevgili dostlar. Şimdi gündem olan konu BioNTech şirketi ve şirkete dava açılması. Bu şirketin Almanya'yı terk edeceğini, İngiltere'ye gideceği gibi dedikodular dönüyor sevgili dostlar. BioNTech aşısı olanlar için sağlık durumundan endişe duyanlar var. Birçok kişinin endişelerini ve sorularını burada yanıtlayacağız dostlarım. Şimdi açılan mahkeme konusu nedir? Kim açmıştır? Olayın başına gelecek olursak sevgili dostlar, 42 yaşında obez, diyabet ve tansiyon hastası olan bir kadın BioNTech şirketine dava açıyor. Vücudunda yorgunluk, halsizlik ve ağrılar hissettiği gibi şikayetleri var. Bunun sebebi olarak aşıyı gösteriyor sevgili dostlar. Peki bu aşının yan etkileri fayda ettiği etkilerinden daha mı fazla? Dostlarım, 20 milyona yakın insanın virüsten zarar görmesi ya da ölmesine engel olan BioNTech aşısı için bu söylenen şeyler doğru mu? Sevgili dostlarım, koronavirüsü için birçok aşı üretildi. Kimisinin ateş gibi yan etkileri varken kimi aşılar ise vurulduğu yerlerde belirli süre uyuşukluk göstermişti. Fakat bu yan etkiler birçok hastalığın aşısı için de aynı yan etkilerdir dostlarım. Gelelim asıl sorulara. Ben BioNTech aşısı vuruldum. Ölecek miyim? Kalp krizi geçirecek miyim? Ya da büyük bir yan etki görecek miyim dostlar? Bu gibi soruların cevabına çok kısa bir bilgi sonrası vereceğim. Kanımızda birçok hücre var. Bunlardan birisi de ak yuvarlardır ve hepsinin bir görevi vardır. Ak yuvarların yani lökositlerin görevi organizmaları vücuttaki bakteri, virüs ve parazitlere karşı korumalarıdır. Yani vücuttaki askerlerdir. Amaçları ise düşmanları yok etmektir. Gelelim sorumuzun cevabına. BioNTech aşısı vurulan insanlar hayati tehlike yaşıyor mu? Hayır dostlarım, rahat olabilirler. Korona aşısı vurulanlar aşıdan sebep ölmeyecekler. Vücuttaki asker sayısını arttırmak, düşmanlarla savaşmayı kolaylaştırmak içindir. Vücutta artan askerlerin dönüp kendi organizmalarına zarar verecekleri gibi bir durum söz konusu değildir. Üstelik bu aşı vücutta belirli bir süre lökositlerin yani askerlerin çoğalmasına katkı sağlıyor. Yaklaşık 2 ay içinde askerler görev bırakıyor ve o sebeptendir ki dünyada korona aşısı ikinci ve üçüncü doz gibi aşı tekrarı ile Devam etmiştir. Sevgili dostlarım, bu gibi aşı şirketlerine olan davalar her zaman oluyor ve devam edecektir. Önemli olan hayatın gerçekleri. O dönemi canlı yaşayan birisi olarak bazı uygulamaları tabii ki eleştiriyorum. Fakat sonuç odaklı olmak gerekir. Aşı vurulanlar için şunu söyleyeyim ki o dönemde ben sahada bir fiil çalıştım. Koronaya yakalanıp yüksek oksijene rağmen nefes alamayan insanları gördüm. Tedavi ettim. Makineye bağımlı olup haftalarca mücadele veren insanları farklı hastanelere transferler ettik. Sağlıklı ve orta yaşlarda pozitif olan korona hastalarının ertesi gün ölüm haberlerini aldık. Bu virüs için çok kısa sürede aşı üretildi ve bunu bilim ile yaptılar. Özellikle başlarında Türk bilim adamları var idi ve ülkemize de aşı konusunda torpil geçildiğini düşünenlerdenim. Bu süreç atlatıldı çok şükür. Lakin dedikodular devam etti ve edecek. Her ne duyarsanız duyun, vurulduğunuz aşı başınıza gelecek solunum yetmezliğinden ve makineye bağlı kalmaktan daha kötü olamaz. Bu aşı eğer büyük bir zarara sahip olsaydı ilk vurulduğu hafta ya da ay içerisinde çeşitli sorunlar ile karşılaşırdınız sevgili dostlar. Hayatınıza rahat bir şekilde devam etmeye devam edin. Dedikodulara aldırış etmeyin. Bilime ve bilimsel çalışmalara güvenelim sevgili dostlar. Son olarak sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına cevap veriyor olacağım. Açıklamalar kısmında Telegram ve Twitter kanallarımız var. Bize oradan ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sağlıklı kalın dostlar.